Merhaba sevgili gençler, hoş geldiniz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. dokuzuncu sınıf Çap Yayınları Matematik kitabından soruları çözmeye devam ediyoruz. Özel ders tadında hem T Y T'ye hem de yazılı sınavlarına büyük bir katkı sağlayacak arkadaşlar. Sayı kümelerinde sıralı olma, iki sayı arasındaki sayıları belirleme bu videoda birlikte çözelim. Eşitsizlik aynı zamanda konumuz arkadaşlar. Birinci soru, reel sayılarda üç x eksi beş sıfırdan küçük diyor. Bunun çözüm kümesi nasıl buluyoruz? beşi eşitliğin diğer tarafına atacağız. üç x küçüktür beş. Yani x her iki tarafı üçe böldüğümüzde beş bölü üç olmuş oluyor. O zaman biz bunu çözüm kümesini eksi sonsuz beş bölü üç aralığında gösterebiliriz. Veya sayı doğrusu çizdiğimizde beş bölü üçten küçük sayılar olmuş oluyor. Sayı doğrusunda eksi sonsuzdan artı sonsuza beş bölü üçe kadar burada eksi sonsuzdan beş bölü üçte gidiyor. beş bölü üç dahil değil. Onun için açık aralık yapıyoruz. Geldik ikinci soruya. Tam sayı z tam sayı demektir arkadaşlar. Tam sayılarda iki x artı dört büyük eşittir on. dördü eşitliğin diğer tarafına atıyoruz. iki x büyük eşittir altı olur. Şöyle büyüttüm arkadaşlar. Her iki tarafı ikiye böldüğümde x büyük eşittir üçtür. Yani üçten büyük eşit sayılar tam sayılar üç, dört, beş nokta nokta sonsuza kadar gider. Sayı doğrusu üstünde bunu gösterirsek arkadaşlar üç, dört ve beş şeklinde yazabiliriz. Bu şekilde nokta nokta sonsuza kadar gidiyor. Geldik üçüncü soru. Ne doğal sayı demektir arkadaşlar? Doğal sayılarda beş x eksi dört büyük eşit üç eksi iki x. Yani iki x eşitliğin bu tarafına attığımızda dördü de sağ tarafa attığımızda şöyle olmuş olur. beş x artı iki x büyük eşit üç artı dörtten yedi x büyük eşittir yedi, x büyük eşittir bir. Doğal sayılarda birden büyük ve eşit bir, iki, üç sonsuza kadar gidiyor. Yine biz bunu sayı doğrusunda arkadaşlar şöyle doğal sayı olarak bir, iki, üç şöyle noktalı şekilde gösterip sonsuza kadar yazabiliriz arkadaşlar. Geldik dördüncü, Q rasyonel sayıdır. Arkadaşlar buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda ya da burayı paydasını dört ile genişlettiğimizde artık payda yazmamıza gerek yok. üç eksi iki x dört x artı dört olacak. Eksi iki x'i dış diğer tarafa, dördü de sol tarafa attığımızda üç eksi dört dört x artı iki x olmuş olur. Eksi bir altı x'e, yani her iki tarafını altıya böldüğümüzde x eksi bir bölü altıdan büyük rasyonel sayılar kümesini şöyle gösterebiliriz arkadaşlar. Eksi bir bölü altıdan büyük sayı doğrusunda eksi bir bölü altıdan e, büyük rasyonel sayıları gösterebiliriz. Ya da bu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Peki geldik beşinci soru. Reel sayılarda arkadaşlar bu eşitsizliği çözelim. Burayı payda eşitliyorsunuz. Yani burayı yedi ile ve burayı üç ile çarpıyoruz. yedi ile çarptığımızda yedi x eksi on dört büyük eşit. üç ile çarptığımızda altı x artı on iki. E, altı x eşitliğin diğer tarafına attığımızda x kalır. yedi x'ten altı x çıkarsa on dördü eşitliğin sağ tarafına attığımızda artı olarak geçer. O da e, on dört, on iki daha yirmi altı. Ne diyor? yirmi altıdan büyük ve eşit. Yani yirmi altıdan kapalı aralık sonsuza kadar. Sayı doğrusu üzerinde yirmi altıyı böyle dolu yapıyoruz arkadaşlar. Ve sonsuza kadar olan sayılar bizim çözüm kümemize girmiş oluyor arkadaşlar. Geldik. Evet, uygulama e, alanına, ikinci elli birinci uygulama alanına geldik arkadaşlar. Bunlar bir eşitsizlik sistemi temsil ediyor sevgili gençler. Bunun çözüm kümesini bulunuz diye diyor. Tek tek bunları bulacağız. Önce ikiyi bu tarafa attığımızda eksi olarak geçiyor. X küçük, beşten iki çıktı üç. O zaman sayı doğrusu üstünde şöyle yazabilirsiniz. Yani üçten küçük sayılar. Şunlar üçten küçük sayılar. Yine aynı şekilde ben x'i bu tarafa, yediyi de sol tarafa attığımda üç eksi yedi eksi dört. X'i eşitliğin diğer tarafına attığımızda artı x. Burada da arkadaşlar eksi dörtten büyük sayılar. Eksi dörtten büyük sayılar. Şimdi sistem demek ikisinin kesişimini alıyorum. Yani eksi dörtten büyük olacak ve üçten küçük olacak. Bu aradaki sayılar alıyoruz. Kesişimini arkadaşlar. Eksi dört ile üç arasındaki sayıları alacağız. Dolayısıyla şu hizadaki ikisinin ortak olan elemanları kısaca şunları yazabiliriz arkadaşlar. Eksi dört. Dahillik var mı? Var. üç. Burada dahillik var mı? Yok. Şurada açık aralık olacak. üç dahillik yok. Burada dahillik demek arkadaşlar altında çizgi olursa kapalı aralık oluyor. Altında çizgi yoksa şöyle açık aralık, çözüm kümesi Ç K bu şekilde yazabiliriz. Umarım faydalı oluyordur arkadaşlar. Video beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, hangi konulardan soru çözmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Geldik Ee, bir yeni nesil güzel bir soru arkadaşlar bu. Burada e, ikizkenar bir çatı verilmiş. E, bu taban açıları x verilmiş. Diyor ki x yirmi dereceden büyükse burayı kullan. yirmi dereceden küçükse burayı kullan. İki alternatif verilmiş. Diyor ki taban açılarının ölçüleri arkadaşlar on sekiz derece ve yirmi dört derece olan farklı iki binanın baca yükseklikleri değerleri farkı santimetre cinsinde ne olabilir? Hangisi olabilir? Şimdi bu birisi on sekiz yani yirmiden küçük. Bir de yirmi dört burayı, yani şurası ve şurası arasındaki e, farka bakacağız. Farkı istiyor bize. Bakın bu güzel bir soru. Şöyle ki ben e, on sekizi buradan ve yirmi dördü buradan aldığımda buradaki alabileceğim en büyük yükseklik yüz elli. Buradaki en küçük yükseklik de seksen. E şimdi arasındaki fark yüz elli ile seksenin arasındaki fark yetmiştir arkadaşlar. Demek ki en büyük fark yetmiş oluyor. Bunu bir kenara not ettim. Peki en küçük fark birbirine en yakın doksan ile yüz. Aradaki fark on. Demek ki en az yükseklik farkı en az on olabilir. Aslında on olmuyor, sınırlar dahil değil. Yani bu arada on ile yetmiş arasındaki sayılarda olabilir. Ee, yükseklik farkı arkadaşlar. on ile yetmiş arasındaki sayılar oluyorsa, bu on ile yetmiş arasındaki yükseklik farkı oluyorsa, o zaman on ile yetmiş arasında hangi sayı var burada? Sadece ve sadece altmış var. on ile yetmiş arasında diğerleri olmuyor. Çünkü burada sınırlar dahil değil. Dahillik olsaydı sınırlar da alırdık. on ile yetmişi de alırdık. Burada sınırlar dahil olmadığı için arkadaşlar bu on ile yetmiş arasında altmış var diyoruz sevgili gençler. Çok zor değil. Lütfen dikkatli bir şekilde bakarsanız kolaydır. Geldik buraya. Ee, yine eşitsizlik çözümünü soruyor. Buradan x'i yalnız bırakacağız. X'i yalnız bırakmak için beşi eşitliğin diğer tarafına atıyorsun. Eksi beş olarak atıyorsunuz arkadaşlar. Eksi beş olarak atıyorsunuz. Veya her tarafa eksi beş ekliyorsunuz. Eksi beş eklemek demek. Bakın bu beşler gider. O zaman eksi beş ekledim. Eksi beş ekledim ve eksi beş ekledim. Bakın bu beşler gitti. O zaman burada x kaldı. altıdan beş çıktı. bir. Eksi on iki eksi beş da eksi on yedi. O zaman benim çözüm kümesi eksi on yedi. Arkadaşlar burada dahillik yok. Hemen e, köşeli parantez yaptık. Değil. Eksi on yedi açık aralık.
bir kapalı aralık şeklinde yazıyoruz. Yine geldik B şıkkına. Burada da dikkat ederseniz burada üç x var. Burada üç x var. Ee, ne yapacağım? Bunlardan kurtulmam lazım. Ben her tarafa eksi üç x eklersem eşitsizlik değişmez. O zaman ekliyorum. üç x, daha doğrusu eksi üç x ekledim. Buraya da eksi üç x ekledim. Buraya da eksi üç x ekledim. O zaman burada eksi beş kaldı. beş x'ten üç x çıktı. iki x artı dört kaldı. Ve burada da yedi kaldı. Bakın sadece ortada x kaldı. O zaman ben bu dördü eksi dört olarak her tarafa eklersem bu dörtlerden de kurtulmuş olurum. Burası eksi dokuz. iki x ve burası da üç oldu. Her tarafı ben ikiye bölsem x'i bulmuş olurum. ikiye bölsem x'i bulmuş olurum. O zaman eksi dokuz bölü iki ile arkadaşlar üç bölü iki arası olur. O zaman çözüm kümesi kapalı aralık eksi dokuz bölü iki, üç bölü iki kapalı aralığında olmuş oluyor sevgili gençler. Evet. Şimdi vakit kaybı yapmadan arkadaşlar bir uygulama alanı elli iki ve elli üçü de çözelim. Sonra videoyu bitirelim. Bakın arkadaşlar aynı bu sorular T Y T'de de çıkıyor. Hem de yazılı sınavlarında çıkabilir. Lütfen kolay yapabilirsiniz. Ee, önemli bir konu. Buradan payda eşleyince burayı iki ile payda eşliyorsunuz. iki ile çarpıyorsunuz. altı x artı sekiz. Canlarım burayı bir ile çarpıyoruz ve payda yazmıyoruz. on beş artı altı x. Şimdi bakın burada altı x var. Burada altı x. sekiz küçüktür on beş oldu. sekiz on beşten küçük mü? Evet. O zaman burada tüm reel sayılar sağlar. Çözüm kümesi bu. Geldik buraya. Çözüm kümesi boş küme. Boş küme demek dört x'ler birbirini götürecek. Eksi beş büyüktür üç. O zaman boş küme olacak. Yani buranın dört olması lazım. iki m eksi üç eşittir dörtten. iki m eşittir yedi olur. Eksi üçü bu tarafa atarsanız sevgili gençler m dediğimiz şey yedi bölü iki olmalı ki çözüm kümesi boş olsun. Bakın x'ler birbirini götürürse ve burada kalan sayılar sekiz küçük eşit on beş olursa çözüm kümesi reel sayılar. Eğer buradaysa x'ler birbirini götürürse e, eksi beş büyüktür üçten diyor. Bu yanlış bir şey. O zaman çözüm kümesi boş olur. Yine x'lerin yok olması için burada dört ise burada da dört olması lazım. dörde eşitledim. M eşittir yedi bölü iki olmuş oluyor. Geldik buraya arkadaşlar. X'i yalnız bırakıyorum. üçü bu tarafa atıyorum. Eksi üç. üçü bu tarafa atıyorum. Eksi üç.
Şimdi bu çözüm kümesi eksi ikiymiş. Yani burası eksi iki. Eksi üç artı A eşittir eksi iki. A eşittir bir olur. Yine aynı şekilde b eksi üçün de dört olması lazım. B eksi üç eşittir dört ise b de eşittir yedidir arkadaşlar. Benden A artı B nedir diyor. Bu ikisini topladığımda sekiz doğru cevabını bulmuş oluyorum sevgili gençler. Geldik buraya. Bu soru arkadaşlar T Y T'de çıkabilecek potansiyeli yüksek ve yazılı sınavında çıkabilecek güzel bir soru. Diyor ki A ve B negatif, C de pozitifmiş. E, bunların işaretlerini belirleyin diyor. İşaretleri nedir diyor. A'nın karesi, negatifin karesi pozitif. O zaman burası pozitif. B'nin üçüncü kuvveti, yani negatifin üçüncü kuvveti eksi. C'de artı. Bunları çarptığımızda iki tane arkadaşlar artı bir tane eksi. Bir eksi olması buranın eksi olmasını e, gerektirir, yeter ve artar biri. Çünkü eksinin karesi artı oluyor. B'de eksi, e, C'de artı. Bunları çarparsak eksi olur. Gelelim B şıkkına arkadaşlar. Burada A artı B. Her ikisi de negatif olduğu için yukarısı negatif. A eksi C ne olur? E, A C'den küçüktür. Küçükten büyük çıkarsa negatif. Negatifi negatife bölersek pozitif. Bakın yukarısı iki adet negatif olduğu için negatif. Küçükten büyük çıkarsa negatif. Negatifi negatife bölsek pozitif. Gelelim C eksi A'ya. Arkadaşlar C A'dan büyük bir sayı. O zaman büyükten küçük çıkarsa pozitif. A B'den küçük bir sayı. O zaman A'dan B çıkarsa negatif olur. Artının eksiye bölümü eksi olmuş olur. O zaman bunların sıralaması eksi, artı ve eksi olmuş oldu sevgili gençler. Geldik ikinci soruya. Burada da arkadaşlar x çarpı y sıfırdan küçük. Burada şuna bakacaksınız. Bir sayının karesi daima pozitiftir. X'in işaretini bilmiyoruz. Ama z negatif olmalı ki x, y, z'yi yazıyorum arkadaşlar. Z negatif olmalı ki negatifle pozitifin çarpımı sıfırdan küçük olsun. Z yüzde yüz negatif. Z negatifse Z'nin olduğu yere geliyoruz. Y ile çarpımı negatifmiş. O zaman Y pozitif ki artı ile eksinin çarpımı sıfırdan küçük olsun. Eğer Y pozitifse X negatif olmalı ki sıfırdan küçük olsun diyoruz arkadaşlar. Kolay bir soru. Geldik iki bin on beş Y G S sorusu. Bakın bu da şahane bir soru sevgili gençler. Bakın diyor ki B kare. E, B kare nedir arkadaşlar daima? B kare pozitif. O zaman bu pozitifse bunlar da pozitif olmak zorunda. Yani B eksi A pozitif. Yani sıfırdan büyük. A'yı bu tarafa atıyoruz. B yüzde yüz A'dan büyüktür. Bunu bir kenara not edelim. Bu pozitif olduğu için bunlar da pozitif olur. O zaman B eksi A sıfırdan büyükse B A'dan büyüktür arkadaşlar. Bunu bir kenara not edelim.
Şimdi gelelim arkadaşlar diğer duruma. Şimdi burayı incelersek bakın burada B kare küçüktür A B diyor. Ben burada B'leri sadeleştirirsem B pozitifse B küçüktür A. Ama B negatifse yön değiştirir. B büyüktür A. Burada B büyük A olduğu için B yüzde yüz negatif olması lazım. B negatif olsun ki B'ler sadeleştiğinde yön değişsin. B büyüktür A olsun. Buradaki şart sağlansın. Dolayısıyla B negatiftir. Şimdi B A'dan büyük ve B negatif. E, B A'dan büyükse o zaman A hayli hayli negatif olacak. Bu şartı sağlayan E şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Hem B A'dan büyük olacak hem de e, sıfırdan küçük, bunlar negatif olacak. Dolayısıyla E şıkkı bizim aradığımız cevaptır. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.